Devir hareketi. Yerden sonra devir geliyordu biliyorsunuz, kuplu beygir. Şimdi kuplu beygirde <clears throat> biz minikler serisinde mantar dediğimiz aleti, yardımcı alet olarak kullanıyoruz bunu. Aynı zamanda yarışmalarda da minikler serisinde bunu kullanıyoruz. Şimdi sporcuda burada en zor, erkeklerde en zor öğrettiğimiz alet, teknik mantar aleti. Ama öğrenildi mi de en hızlı ilerleyen de bu. Hani tabiri caizse şey denir ya, çorap söküğü gibi gelir. Birinci devir geldikten sonra ondan sonra artık sporcunun kendi becerisine kalmış ve çok tekrarınıza bağlı. Ama o birinci devire gelene kadar bir sürü varyasyonlarımız var. Onları şimdi göreceksiniz. Basamaklamaları göreceksiniz. Eğer bu basamaklamaları yaptığınızda sporcunun bu aleti çıkarmama şansı yok. Ama bunları yapmazsan, ömür boyu da uğraşsan bu tekniği de bu deviri yaptıramazsın çocuğa. Şimdi hareketi şöyle başlayacağız. Sporcuya önce hareketin basamaklarını bir tane devir, iki tane devir dön. Şimdi hareketi gözünüzde canlandırın. Benim bunu ne yapmam lazımdı?
Parçala.
Parçalıyorum. Hareketi parçalamam lazım. Birinci hareketimde başlangıcına bak. Tekrar bir tane devir dön. Bakın sporcu ellerini koydu. Ne yaptı? Ayağını açtı.
Geriye adım aldı.
Evet. Önce benim ne yapmam lazım sporcuya demek ki? Ayağını açmayı öğretmem lazım. Sporcuya önce ellerini koydum. Ayağını aç. Elini kaldır. Kapat ayağını. Tekrar. Hop. Bundan 10 tane yapalım. Bakın bunu ben sporcuya sürekli yaptırıyorum. Başlangıç seviyesinde. Yapsın. Orada arkadaşlarına, abilerine başka bir şey öğretiyorken buna da diyorum ki bu hareketi 50 defa yap. 50 tekrar. Sporcu bunu yapıyor. Bunu yapmayan sporcu ne oluyor biliyor musunuz? Başlangıç seviyesinde sıçraması gerekiyor. Buradan ayağını atıyor. Buradan ayağını attığı için ayak açıklığından hem 0.50 puan gidiyor hem ilk dayanımı sayılmıyor. O yüzden bu teknik önemli bir teknik. Şimdi sporcu bunu öğrendi. Sporcuya diyorum ki şimdi hareketi tanıması için mantarda altyapı olarak vermiştik ya, dönüyordu kovada. Şimdi bunu kova olmadan dönüşünü istiyorum. Yürüyerek tam tur bitiriş yap. Küçük küçük. Küçük küçük bakın hareketi tanımaya çalışıyor. Ellerini yerine ayağını basarak yapmaya çalışıyor. Tekrar dön.
Ne kadar açıda kendini çevireceğini falan gösterebilir.
Hı hı.
Şimdi mantarınız olmayabilir. Bir tane minder koyarsın. Örnek veriyorum. Burada işte yardımcı aletler o yüzden önemli. Yardımcı aletin yoksa kime iş düşüyor? Antrenöre iş düşüyor. Gel. Ellerini koy. Kova görevi de ben görüyorum. Çevir. Çocuğa bu hareketi antrenör kendine bu şekilde öğretebilir. Ya bu çok yoklukta olması lazım ki bunları görün diye yapıyoruz. Şimdi sporcu gel.
Mesela bunda teknik geliştirmek için atıyorum plankta mesela yürümeler, yanlara yürümeler
Tabii tabii. Onları geliştirmek, onlar kuvvet hareketleri için.
Onların hep bitmiş olması lazım. Değil mi?
Tabii.
O seviye çoktan bitmiş olması lazım.
Şimdi
Mantıklı değil mi?
Volkan eksik volkan.
Lat <laughs> Bana diyor hocam lat kıdar nerede bulur? Ben diyor elektrik kabloları böyle bağlandı hazır.
onu da biz düşündük, yaptık ama o şöyle çok sallanıyor arkadaşlar. O tehlikeli oluyor.
Onu sağlam tutamaz mıyız böyle bir marangoz öyle bir şey değil.
Hocam ben de hani birinde gördüm, demir, kalın demirden yapmış.
Ne yapsın, ne yapıyor? Doğru. Ekonomik, ekonomi.
Ya bizim tripod da hazır hocam.
Yani yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yaratıcı olmanız lazım.
Evet. Hayır, evet.
Hani şimdi illa herkes orijinal şipit kullanacak değil.
Yani yokluk insan bilip yani.
Gönül ister ki keşke kullanabilsek ama olmayınca da yapacak bir şey yok.
Hocam sporcu yerine bile alternatif bulduk yani. Gerisi yapılır.
Şimdi ilk hamleyi yaptık.
Biz elimizdeki.
Yürüyüşlerimizi de yaptık. Şimdi sporcuya sıçramayı öğretmem lazım. Kendimize 15-30-45 diyebilirsin. İşte 1-2-3 diyebilirsin. O size bağlı. Hedefler koyuyoruz. Sporcunun o hedeflere sıçramasını öğretiyoruz. Birinci hedefe sıçra, açık bacak gir. Yok. Evet. Şimdi normal başlıyormuş gibi, seriye başlıyormuş gibi yap.
Sol bacak.
Evet, ayağını geriye doğru aç, unut, öyle yap.
En baştan, en baştan aç. Bacak açtın ya.
Sol bacak.
Unuttun mu ne? Aç ayağını. Heh, koy, zıpla. Evet. Tekrar yap. Aç. Hop. Tamam. 15 yaptı mı çocuk? Ya da işte birinci yaptı mı? İkinciye atlamasını istiyorum sporcunun. İkinciye atlama. Bunu çalıştırıyorum. Tekrar yap.
Çok mantıklı ya.
Bunu yaptırıyorum çocuğa. Çocuk baktım bunu rahat bir şekilde yapıyor.
Kolu da çalıştı. Şurayı da çalıştı. Kaldırıp indiriyor artık.
Çok rahat bir şekilde yapıyor. Diyorum ki bu sefer üçüncüye atlamaya çalış. Üçüncüye atlarsan ödül vereceğim, çikolata vereceğim diyorum sana. Hadi bakalım. Bunlar bu sefer zaten 7-8 kişi ya. Yapmaya çalışıyor. Kendi aralarında yarışmaya çalışıyorlar. Yapmaya çalışıyorlar. Bir daha yap.
Evet. Şimdi şuradan başla. İkinci bölgede arkanıza dönmeyeyim diye buraya geçiyorum. Oradan başla. Artık 45'i yapıyorsa benim artık sporcunun ayağını yukarıda tutmayı öğretmem lazım. Yap devirini. Havada tutmam lazım. Kaldır göbeğini. Evet. Tekrar. Bunu da çalıştırıyorum çocuğa. Şimdi sporcu devir yaptığında, ben tuttuğumda dayanımı gelebiliyorsa artık o çocuk tam tura gelmeye hazır demektir. Bu da bir kriter. Tamam. Şimdi devirini yap, tam tur bitiriş yapmaya çalış. Devirde kural. Sporcu dayanımla başlar, iki el dayanımla başlar. 360 derece dönüşünü tamamladıktan sonra tekrar dayanıma gelip düşerse bir puan daha fazladan alır. Yani D puanı devreye girer. Öbür türlü alete dokun, hazırlan, dokundum. Yapmaya çalış bir devir, yapma yarım bitir.
Burada ben puan aldı değil mi hocam?
Bak, yap bitir yarım. Evet, böyle düştü. Hakeme selamını veriyorsun. Şu an kaç puan aldı?
E puanı 10 puan. Yani bir düştü 9 puan.
9 puan aldı.
Hiç düşmesin, dokunsun, selam versin çıksın.
Hı?
Dokunsun selam.
Alete başlaması lazım.
Yani <laughs> yarım tur dönüşü öğretin yeter.
Anlatabildim mi? E puanı alır sporcu. Şimdi tam tur dönüş yapıyorsun. Sporcu yaptı. Burada normalde şey de olabilir arkadaşlar. Bakın onu da kullandık. Birçok eğitimde onu da kullandım. Şimdi şu simit olanlar var öbür salonda. Orada da gösteririz. Onları mesela yakına koyuyoruz. Bunun üstüne atlıyor, onun üstüne atlıyor, üstüne atlayarak öyle hedef de koyabilirsiniz. Onlar da olabilir.
Küçük halkalar da olabilir.
Yani gibi.
İlla
Yani birçok seçenek var. Mesela şu minderleri diklemesine koyarsınız şöyle çiçek şeklinde. Minderleri atlar. Mesela yapalım bir tane.
30 ben bunu bırakırsın. 30 40 var.
Pınar şunu getir bana bir tane.
Olabilir mi?
Oraya koy. Yandan olsun. Çocuklara hem de oyun olmuş olur. Yeşiller gidiyoruz. Şöyle çevirelim. Evet. Önce buna turuncuya, pembeye atla. Yeşile atla. Öbür yeşile atla. Gel buraya. Şimdi buraya yapacaksın, başa geleceksin. Oraya yapacaksın, başa geleceksin. Oraya yapıp başa gelip en son bir tur yapacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Gel başa dön. İkinciye. Gel başa dön. Üçüncüye.
Evet, şöyle bitiriş yap. Dur. Tam turu tamamla. Yok, baştan en bir tur at. Bunlar birbiriyle bağlantılı. Sporcu bunu da yaptı. Tekrar bir tur dönüş yap. Sporcunun arkasında duruyorum. Ayağını yere değdirmeden burada tutmaya çalışıyorum. Sen iki tur dönmeye çalış. Çocuğun alette durmasını istiyorum. Karşıya bak öğretmenlerine. Tamam. Tekrar.
Hocam bel düşecek mi normalde öyle?
Tabii bel aşağıda olması lazım.
Bel aşağıda olacak.
Evet. Şimdi neden o? Neden bu? Bunu istiyorum sporcuda. Parmak uçlarını sık. Şimdi burada arka tarafında kuplu olduğunu düşünün.
Düz oldu. Yerde
Şimdi şöyle yaparsa ayak aşağı düşer. Biz ayak aşağıda olunca puan kesintisi yapıyoruz. Mantarın hizasında dönmesi ya da yukarıda dönmesi gerekiyor. Tamam.
Çok zor değil mi?
Çok zor değil. Çalıştırınca yani bu seviyedeki çocuğa onu vermiyorum zaten.
Temas.
9, 8, 9 yaşa.
Temas kesinti mi hocam mantarı?
Tabii. Mantara sürtersen 0-1. Mantara değersen 0-3. Mantara çarparsan 0-5.
Ya bu mantık biraz negatif transfer oluyor çünkü biz her zaman çocuğa sıkılık veriyoruz ya, kesinlikle salmayacaksın diye.
Onda
Burada şimdi bırakınca o yüzden mesela Umut da zorlanıyor. Hep sıkılı.
bu yaş kategorisi zaten bunu çok yapamıyor. Fiziksel olarak zaten yeterli değil. O yüzden ileri yaşlarda kullanma tekniklerini göstereceğim. İkinci turda.
Sen omzunu güçlendir hocam. Kor bölgesinde güzelce ver.
Hadi bir daha. Şimdi iki tur.
Daha gelir yani.
Şimdi sporcu diyorum ki bir turunu tamamladı. Artık ben diyorum ki ikinci tura giren ödül alır. Oyuncak alır. Misal. Yap Umut. Çocuk girmek için bir zaten iki deviri yapan çocuk artık devamı ona kalmış bir şey. Bazen Umut 8 dönüyor, bazen 2 dönüyor, bazen 3 dönüyor. Şimdi onu düzeltmeye çalışıyoruz. 8 çeko yapması için yarışma serisi. 8 yapmaya çalış hadi ama yaparsan sözden sana çikolata hadi.
Ben de yapabilirim.
Bir alkış ver oğlum.
1, 2, 3, 4. Ah, ne oldu? Hadi 8 gelmedi.
Bence dinlendi şu an
Aa yoruldu bir dinlensin hakikaten.
1, 2, 3, 4. Yapıyordum. Dinle.
dinlendi.
Dinle.
Biraz
Hocam
Hocam seri kaç devirden oluşuyor?
8 devir 1 çeko. Onu büyük sporcularda göstereceğim.
Çeko.
Yarın Alperen gelecek. Alperen'de görürsün.
Sezai Hocam şimdi girişi verdik. Ya girişi nasıl girmesi gerektiğini hani yarışma babında. Bitiriş de yine şeyden mi geçiyor hocam?
Bitiriş çeko bitiriş yapılması gerekiyor.
Çeko bitirişi atıp bekliyor mu hocam?
Evet. Yapıp bitirmesi gerekiyor. Onu yarın Alperen gelecek. Alperen'de göstereceğiz.
Çeko açık, açık bacaktaki miydi hocam?
Hayır.
O değil değil mi?
Çeko bitiriş şu arkadaşlar.
Gurbet olsun gibi.
Sporcu 8 devirini yapar. 8 devir bittikten sonra 9. devirden sonra elimizi buraya alırız.
15 derecelik açı alır. Sporcu bu elini kaldırır, bu ayağıyla vücudunu bütünü bitirip bu noktaya bitirir.
Tek kolla mı hocam?
Tek kolla. Yarın göreceksiniz Alperen'de.
Yarın göreceğiz.
Hadi geliyor 8.
Dur bekle. Bekle bir video aç.
Hadi paşa.
1, 2, 3.
Minderleri çekelim bence ona da
Pınar ablan yapsın bence.
Şu minderleri çekelim.
Allah.
Hadi şunları çekelim öyle yapalım.
Orayı bir sabote et.
Ben heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
Hadi yaparsın.
Bir.
Yeri düşünme, yükseği düşün. Devam.
Bazen çok gaza geldiğinde yapıyor da şimdi yapamadı.
4,5 çıkıyor.
Ama daha 6, yeni 7 yaşına girecek arkadaşlar.
Çok iyi.
Daha bunu bile yapması çok güzel bir başarı.
Güzel.
Yaşına göre.
Bizi mutlu ediyor. Umut'tan inşallah güzel başarılarını sizin gruplarınıza atarım. Görürsünüz.
İnşallah hocam inşallah.
İnşallah.
Şimdi <clears throat> devirlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra bunu peki nasıl geliştirebilirim? Onu da yarın Alperen'le anlatacağım, tamam. Alperen yarın gelecek. Yüksek devirleri gösterecek. Şimdi bir de orada dönüşlerini yapar mısın? Kovada devir.
Mantarsız mı?
Hı hı. Mantarsız ellerini yere koyacak. Birazcık geriye doğru git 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 git. Geriye git Umut, olmaz öyle, öyle dönemezsin.
Ellerinde geri.
Geriye git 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 git. Tamam şimdi de. Hop.
Çok mantıklı yani şu kova.
Sonra hocam tekrar
Çok yüksek oldu sana. İndirelim biraz.
o Umut'tur yapar hocam.
Çevirler aslında bu.
Dönüşleri burada verebilirsiniz. Hatta hareketi dedik ya mesela, onu yine Alperen'le göstereceğiz ama Umut'la da gösterelim. Şöyle bir tekniğimiz var. Umut yapar mı bilmiyorum, bir deneyelim. Gel, ilk defa deneyeceğiz seninle. Dirseklerinde dönüş yapacaksın. Tamam mı? Dön bu tarafa. Hayır, bu tarafa dön.
Vay.
Otur. Yere otur. Dirseklerini koy yere. Dirseklerle devir yapacaksın. Biraz öne gel.
30 kilo yapamam hocam.
Kaldır.
Babamı sokar.
Bakın göbeği kaldır diyorduk ya.
Aha. Evet.
Basış için. Yakın olması lazım. Buradan dönüş yapması lazım. Kalçayı tutabilmesi için.
Yanıyor karnı.
Vücudunu ister istemez uzatacak. Basacak, uzatacak.
Hocam o hareketi baştan dinlensin diye bir daha alabilir miyim?
Yapar o. Hadi. Bas Umut. Tamam. Bu da tamam, gel.
Ana.
Şimdi dayanımlara ve çekoları da sporculara şunu yaptırabilirsiniz. Koy ellerini. Duvarda yürüyormuş gibi bir sağ bir sol. Hop.
Kalçayı oynatmadan dönüş yap hareketi. Evet.
Evet.
Dayanımları. Bir duvarınız varsa duvarda yürüyüş yaptırabilirsiniz. Karşıya bakarak. Arkadaşlarıyla eş olurlar. Bir bu tutar, bir arkadaşı tutar. İlla antrenörün tutmasına gerek yok burada. Bunları yaptırabilirsiniz. Ondan sonra yine devirde o kadar çok varyasyon var ki arkadaşlar. Sınırsız. Ellerini çizgiye koy. Hatırladınız mı? Minikler serisinde yan yan yürüyüş yaptırmıştık. Altyapı grubunda. Yan yan yürü oraya kadar, geri gel oraya. Yok, normal düz yürü. Evet.
Bunlar biraz ayrıntılı bilgi paylaşımına girdi. Vermeyelim hocam.
Bu tarafa doğru gel. Kalçayı indir. Bu var. Şimdi şunu yap.
Şeylerden, süngerden süngere sıçrama yapabilirsin. Plankta falan.
Düz yürüyeceksin. Ayakların kapalı. Parmak uçlarını uzat. Popoyu bas.
Bunlar ücretli
Sürünerek yürü. Yürü. Dayanımı arttırmak için tek tek dayanımlar için.
Ben bunu ısınmada veriyorum hocam bazen ya.
Haftada devamlı.
Yani çok varyasyon var hocam.
Bir 6-7 yaşa altyapıya değil mi?
Yaptırabilirsin. Yani bunları verebilirsiniz. Bunlar kullandığımız şekilde ayaklar açılmasın diye ayağın arasına sünger koyabilirsin. Yarış yaptırabilirsin çocuklara. Bunun hatta aparatı var, yapabilirsin Davut Hocam. Şu bilyeler var ya, kaydığımız bilyeliler.
Evet. Evet hocam.
Ne diyorlar ona eskiler?
Tornet.
Tornet.
Torne. Evet.
Tornetlerin şu bilye şeyleri var ya, onlardan mesela 3 tane ayak yapıyorsun makara sistemi gibi. Tahtanın üstüne altına çakıyorsun. Tahtanın üstüne sünger hafif bir şey kaplama yapıyorsun. Çocuğun ayağının altına veriyorsun. Elleriyle rahat bir şekilde böyle hem ayağını acıtmıyor. Onu yurt dışında da kullanıyor. Biz de küçüklüğümüzde kullanıyorduk. Şimdi kullanmıyoruz. Öyle bir şey yapılabilir. Ondan sonra dönüşleri yap. Çizgiye koy ellerini.
Hocam bol yapıyorum.
Hop.
Mesela şeyde pilates topunda biraz stabilite falan böyle ayakları koyup o daha fazla direnç yaptırır bence.
Evet.
Hocam ayakları sıkma da point olsa daha güzel olmaz mıydı?
Ya olabilir. Tabii onlar tabii olması gerekiyor zaten. Hani biz burada siz görün diye Umut hızlı hızlı geçiyor.
Evet.
Bunu kaykayla yapamaz mı ya süngerleri?
Normalde antrenmanda ha?
Kaykayla yap. Kaykay.
Kaykay da olur.
Kaykayla.
O da olur.
Bir de tıkladan vurursun süngeri.
Ben daha çok yapma taraftarıyım.
Kıpırdama.
Tamam, yeter. <clears throat> Bunları yaptırabilirsiniz. Dirseklerde dönüşlerini göster.
Sadece o 30 kere.
Plank sabit.
Faydalı
30 kiloyu yapamazsın sen.
Bunları yaptırıyoruz arkadaşlar. Kalça çeviriş, çeko bitirişler, dönüşler için. Tamam yeter. Gel. Var mı mantarla ilgili sormak istediğiniz? Yani bu drilleri bol bol yaptırıp bu teknikleri yaptığınızda hareketin çıkmama şansı yok arkadaşlar.
Yani hocam puanlama nereden geliyor daha doğrusu? Hangi hareketleri istiyor bizde şeyde hocam?
İşte devir. Devirden puan alıyorsunuz.
Devirleri tek istiyor.
Her devir 1 puan.
8 devir 8 puan.
8 devir 8 puan. Çekosu 2 puan olur.
2 puan.
Toplamda 10 puan alırsınız.
10 puan değil mi? Çok güzel.
Tamam. Her devir 1 puan. Dizleri bükülürse 0.50 kesilir. Fazla bükülürse. Ayakları çaprazsa 0.1 kesilir. Böyleyse 0.1 kesilir. Dizleri şöyle bükülüyse 0.3.
Çıkartalım dediğim
Böyle bükülüyse 0.5 kesilir.
Sıra.
Şimdi Umut 3 tane devir yapsın. Siz de kesinti yapın.
Tamam hocam.
Yani D ve E hakemisiniz. Kaç puan aldığını hesaplayın. Hadi bakalım.
İzleri bükülür.
İki devirde dizler
Dizleri bükülü kaç puan aldı? Onu hesaplayın.
3, 10, 2 üstü
Üç devir birer puandan mı hesaplıyoruz?
Hı hı.
3 puan. 2.10
10 bir şeydir.
Vücudun değmesi temasta kesiyor değil mi?
0.3 kesim ben. Büktü biraz, yani biraz büktü.
Vücudu değil onlar.
ama diz büküklüğünden 0.50 kesiyorduk. Yani gerçi
Hayır.
Ama açıya göre değişir.
yere büküldü.
Açıya göre çok bükmedi ki. Bir de şeye değdiği için kesersek.
Şimdi hesaplayın. 3 tane devirde 0,1'lik diz büküntüsü var.
Hocam 2 bence.
Evet.
0,3. Parmak uçları 3 tane 0,3 var. 0,1 var.
Hmm.
0,60. Her devirde mantarı sürttüğü için 0,1 var. 0,90. Kaç devir yaptı?
3.
3 devir yaptı.
2 nokta.
D puanı kaç demek ki?
2 10 mu?
D puanı 10 üzerinden 3 tane yaptıysa 3 puan aldı.
2 10.
7 puanı düştü. 3 puan aldı.
E puanı.
Düştüğü için 1 puanı gitti. 2 puan aldı.
Ortaya çıktığı için.
Şu hakemler 3 o zaman.
12 puan.
Ama şey
Tamam.
Ben ne dedim?
Yani 2 puan gitti. D puanında yani toplamda şu an D puanı 2 puan. E puanına baktığımız zaman 10 üzerinden kaç kesmiştik? 0,90 kesmiştik.
anladım.
9-10'da orası var. 2 daha eklediğimiz zaman 11,90.
Biraz önce bunu sormuştum hocam. D ile E'nin ayrımı nasıl oluyor diye.
D yaptığı hareketleri hesaplar. E yaptığı hareketten kesinti yapılır.
Hatadan kesinti yapıyor. Diğerinde yaptığı hareketi yapıp yapmadığına göre ona göre.
Evet. Yani iki hakemimiz var. D hakemi, daha doğrusu diğer hakemler var da şu an sizin bilmeniz gereken iki hakemimiz var. İki hakemden D hakemi sporcunun yaptığı hareketleri hesaplar.
Şimdi yapmadığı harekete puan verebilir mi? Veremez. Şimdi devirleri kaç tane yaptı? 3 tane yaptı. 3 devir üzerinden değerlendirilir. Tamam mı? 3 devir üzerinden değerlendirilir. Hareketlerimiz neydi? 8 tane çeko devir vardı. 8 puan. 2 de bir tane çekoda 2 puandı. 10 puandı. Bizde çeko yaptı mı? Yapmadı. Devirde de 5 tane eksiğimiz var. 8 puanımız demek ki yok.
3 puan aldı orada.
3 puanımız var. Pardon, özür dilerim. 7'de şeyimiz yok. 5 tane, 3 tane yaptı. 5 tane yapmadı. 5. 2 de oradan 7 puan gitti. 3 puan aldık. 3 puanımız cebimizde. E'de de 0.90 kesintisi vardı. 10 üzerinden 0.90 gitti.
9-10.
9-10. 1 de düştü. 8-10.
8, 10.
8-10. 3 de burada vardı. 11-10.
11.
Tamam. Böyle hesaplıyoruz. Tamam Davut Hocam.
Hatasını E'den düşüyoruz.
Şey, olacak hocam. Biraz daha olacak.
Hocam hatasını E'den düşüyoruz.
Karışık ya.
Hatasını E'den, hareketleri sayılıp sayılmayacağını da D'den.
D'den. Tamam.
Ya şu filtreden geçti de şöyle bir kurcalayayım.
Tamam mı?
D sıfırdan başlıyor.
Var mı? D sıfırdan yaptıkça alır.
E'de 10, E'de 10'dan düşüyor. Tamam, anladım.
10'da evet. E notu da 10'dan aşağı düşer. Yani biri böyle biri böyle olur.
Aynen anladım.
Hata yaptıkça. Tamam.
Hocam biz şey yaptığımızda sizi görüntülü ararız. Puanı siz verirsiniz. Öyle yani biz level sınavında olsun, diğer sınavlarda olsun.
Her zaman hocam. Yani önemli bir derste değilsen her zaman.
Umut bir daha yapsana bir tane daha. Bir tane daha yapsana. Ayak parmak uçlarına bak.
Hadi bir tane daha puan kesintisi yapın. Kaç dönebiliyorsan dön.
5
4 mü?
4 tane döndü.
Dört döndü.
4 puan oradan aldı.
İlkinde sürtmedi.
Dört buradan aldı.
4.
Ayakları büküldü.
Aynısını izledi.
2, 3, 4, 1.2.
Evet.
İzledi, sürdü.
Parmak uçları 4 orada.
O biraz sürdü.
1.2, 6.
3.
Mantara değil. Mantara değdi 1.0.1
Sen nereden çıkardın?
Mantar sadece bir kere döndü.
mi?
Sürterse 0-1.
0,1.
Bir sefer sürtmedi ama hocam ilkinde.
4 oradan var. 2, 2 puan keser. 8 oradan aldı.
Mesela şey ayakların açıklığı da
4 de oradan 12.
12 puan.
Ben 12 hesapladım ama.
12 2 gibi bir şey.
Hocam 12 hesapladım ama.
12,2.
Hemen hemen.
Parmak uçlarını büktü. 4 oradan kestik.
Evet. 12.300 puanı var.
12. Ben fazla mı kesmişim?
Fazla kesmiş.
300'ü nereden kestim acaba?
Nasıl olmuş ya?
Mantara sürttü.
Şimdi
Hepsinde sürtmedi mi? Bir
hepsinde bir tanesinde sürttü.
Bir tanesi.
Ha, ben onu 4 tane hesapladım.
Diğerlerinde uzaklaştı.
Tamam oradan kesmişim.
Yani zaten sürttüğünde mantardan ses geliyor arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi triko değdiğinde sürttü olarak saymıyoruz.
Hmm.
Triko?
Yani kıyafet.
Üzerindeki.
Kıyafet.
Ha.
Kendi de sayılmışız. Tamam.
Kendi değil ses.
Tamam 4 tane saymışım.
Yani zaten değdiğinde ses geliyor. Yap mesela devir. Yapabildiğin kadar. Bak değdiğinde hissedersin. Bak.
Hmm.
Bu da tecrübe.
Ses değil, aynen.
Bunun için mesela Umut'ta genelde 360 derece 270. derecede falan böyle sürtünme oluyor. Normalde buradan çok rahat şey yapabiliyor.
Evet.
En son sol kolunu koyduktan sonra onun mesela özel bir çalışma
Dayanın. Yapabilirsin.
O bir de zamanla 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 oturacaktır.
Yaptığın zaman o da gelişiyor zaten. Yani çünkü Umut daha 4-5 aydır devir yapmaya başlıyor. 8 deviri çıkardıktan sonra hop bu sefer kesintileri düzeltmeye çalışıyoruz.
Peki Umut'un toplam süresi ne kadar oldu hocam buradaki?
1,5 sene.
1,5 sene.
Ama işte sizin yani çalışmasının farkı. Herkes de o kadar hızlı gelişmeyecek.
1,5 senede seviyeye geldi Umut.
Yani 4,5 yaşında mı? Yok, 5 yaşında mı girdi buraya?
Bravo.
Aha.
Dörtte girse daha farklı.
Tabii. Zaten babası bundan hırslı. Himmet Bey. Yani o diyor keşke 4'te gelseydim diyor yani.
Sürekli takip ediyor zaten biliyor şey.
Şimdi ara verelim. Benim bir gençlik spora gitmem lazım.